Herkese merhabalar. Öncelikle size bu videoları niye çektiğimi kısaca anlatmak istiyorum. Normalde bu bir tarih kanalıdır ancak ben bu vantilatörleri alırken çok detaylı bilgiye rastlamadım. Kısa dahi olsa vantilatörlerin özelliğini veren ve kıyaslayan videolar olmadığı için alarak bunları ancak deneme imkanım oldu. Bu açıdan size ön bilgi olması sebebiyle bu videoları çekiyorum. Önümdeki Kumtel bir vantilatör, kule tipli, 70 santim boyunda, 50 watt gücünde. Ufak olmasına rağmen küçük odalar için bence başarılı. Çok fazla özelliği yok, kumandası yok. Şöyle üstünü göstereyim size. Bu şekilde L, M ve H tuşları var. L en düşük, M orta, H yüksek. OSC dönmesini sağlıyor. Off kapatıyor tabii ki. Üzerinde zaman ayarı var ve başarılı. Ben çok defa denedim. Tabii ki bunlar küçük vantilatörler. Bunlardan çok büyük bir performans beklememek lazım. Ancak normal vantilatör bu kule tiplerine göre biraz daha sıcak hava üflüyor. Bunlar havayı alıp içeride döner bir pervanesi var. Çevirerek verdiği için daha iyi soğutuyor. Fiyatları tabii ki sitelerde değişiyor ama dediğim gibi seyyar olması küçük odalar için bence biraz daha ideal olmakta. Bunu yatarken istediğiniz seviyede ayarlayabiliyorsunuz. Diğer Philips ve Altus'ta olduğu gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.